Game of Thrones'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Ee, katılarak bana destek olabilirsiniz dostlarım. Daha sonra oyunumuza gelecek olursak bugün ne yapacağız, ne edeceğiz? Ee, benim de hiçbir fikrim yok dostlarım. Bugün belki bak şunları yapabiliriz. Evet. Hmm, evet. Bugün de Sızlayan Kaya, ta, e, Kaya Köyü'ne bir gidelim arkadaşlar. Oraları bir özgürleştirelim. Ama ondan önce şuraya gitmek istiyorum. Şunu halledeceğim. Her çıktığında bunu kesiyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü ileride e, bundan ne faydasını göreceğiz. Evet. Come on. Güzel. Ödülümüzü alalım. Sonra elemana binip gidelim. Hadi gidelim kanka. Şimdi şuraya gidiyoruz. Buraları almamız önemli arkadaşlar tabi. Şimdi şuraya bir güzergah belirleyelim. Başka bu bura, bu tarafta başka ne var? Bu nerede? Oo, burada. Hmm. Dragon. Ee, burası varmış. on dokuz bin. İyi, şimdilik burayı yaparız. Daha sonra dehşetin buralarda bu var. Şimdi başka şurası varmış. Burayı daha yeni baktık galiba. Evet, on dokuz bin sekiz yüz buraya baktık. Başka bu bölgede yok. Ha, dünyanın öbür ucunda bir şeyimiz var. Evet, bir de bu varmış. Bu da otuz bin. Hmm, tamam, başka da yok. Ama az daha düşüyorduk.
Şimdi sonra hallederiz. Bu arada bir toplayıcılığımızı da yapalım şurada.
Oi! I was talking to you. When your warden's men ask you a question,
Kimsin lan sen? Bunları bulmuşken alacağız arkadaşlar. Bunlar hep lazım olacak bize. Yani her videomda söylüyorum bunları. Eğer craft yapacaksanız, önemli şeyler yapacaksanız bunları alacaksınız. Ya pek önemli şeyler var mı bilmiyorum arkadaşlar. Pot falan işe yarayacak şeyler var ama çok da kullanmadık şimdiye kadar. İlerleyen dönemlerde bakacağız tabi. Evet. Neyse gel. Oh shit. Gel la buraya. Hayır anlamadım, bunlar kendi kendilerine niye düşüyorlar onu da çözemedim daha. Güzel. Gel bakalım dostum. Thank you. Oğlum insan bir yardımcı olur la. Ha. Okum da bitti. Bak bakalım. Hı, okum bitmiş. Yapma be dostum. Bu ten, tendür. Altı tane kaçırılan vatandaş kurtaracakmışız. Olur. Şu günlük ödev şey ödevler diyorum, görevler gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Uuu. Maden suyu burnumu fena yaktı arkadaşlar. Uuu shit.
Güzel. Kankacığım şimdi hiç sevmediğim şeylerden birisi. Oyun arada bir buga giriyor arkadaşlar. Bug oluyor. Ona da ayrı bir gıcık oluyorum zaten mesela. B'ye basıyorum. Açmıyor. Envanteri açmıyor. Sinir oluyor yani insan böyle küçük çaplı şeylere. Kardeşim yani dört yani hiçbir şey işlemiyor lan. Değil de. Taşı kurtaralım. Yo. O cephane genişletmesi aldık. Güzel. İnşaat malzemesi de aldık. Bir bileydim en azından dışarıdaki adamları da temizlerdik yani. Bari şunları temizleyek de. Gel kanka. Şuradaki bir tabelayı alalım. Uhu. Lan şurada biri varmış, dur. Şurada biri varmış, bunu da atlayak da öyle gidelim bari. Oo. Güzel. Gel buraya. Hallettik. Bir köyümüze gidelim. Özgürleştirdiğimiz köy nerede kaldı? Daha arkadaş. Şeyi de açmıyor ya. Hayır niye böyle olduğunu da anlamadım ya. Sinir oldum şimdi. Kankacığım özgürleştirdiğimiz yer bura mıydı? Yok.
Sızlayan, ha, bura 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 doğru. Doğrudur dayı. Genelde işte burada bunlar oluyor arkadaşlar. Bu önemli bir durum. Arttıralım. Güzel. Aslında bunu da arttırabiliriz ama. Neyse şimdilik. Abimize bir daha gidelim. Merhaba dayı. Ah. Seyyar satıcı benim için önemliydi ama maalesef arkadaşlar açtığımız haritada bir yerde değil. Neyse, burada bitiriyorum arkadaşlar. Bugünkü görevimiz Sızlayan Kaya köyünü özgürleştirmekti. Onu da özgürleştirdik. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.